Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Modlu Survival çekiyoruz. 1.20'de. Ve şu an burada doğmuşuz. Şimdi ben biraz hemen aç kayacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Oyun birazcık kasabilir. Normal. Hem bir sürü mod var. Bir sürü dedim de çok fazla beklemeyin yani. O kadar da kaldırmıyor. Birkaç tane ya. Evet. Ama iyi modlar bence. Yani. Evet arkadaşlar, onu kırmaya devam ediyoruz. Ağacın üstünde doğmamız çok güzel. Evet arkadaşlar, kırıyoruz kırıyoruz bitmiyor. Öyle bir ağaçtayız. Yani ama ne yapalım. Odun çoğu şey için lazım. Biz de topluyoruz. Yani. Arkadaşlar bu arada ben önceden de modlu survival çekiyordum. Abi galiba bölümleri yayınlanmadı. Nedeninden de emin değilim. Evet arkadaşlar, düşmüşüz. Bence bu şey birçok kişiyi sinir ediyor. Böyle acı şeyine yetişememek. Evet arkadaşlar, ben bu yeri sevmedim. Yok yok yok. Ben buradan direkt tekneyle yolculuğa çıkıyorum arkadaşlar. Ben bu yeri sevmedim. Hemen teknemizi yapalım.
Evet arkadaşlar. Odunları çevirmek çok uzun sürüyor maalesef. Eskiden öyle değildi. 1.19'da önce böyle değildi. Ben çeviriyordum, bir sürü geliyordu. Tabi bunun kötü yanları da vardı. Ama yine de şimdikinden iyiydi. Bence. Yani. Şimdi bir tane kürek yapıyoruz. Tekne yapıyoruz. Şunu kıyıyoruz. Ve bir tane elmayla yolculuğa açılıyoruz. Belki hayatta tutar o bizi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ha arkadaşlar, bu arada envanteri koyu ve koordinatlar açık. Bunları açtım. Paluk. Paluklar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir şey mi çarptık? Ha. Oo, aşağıda maden var arkadaşlar. Boş verin çünkü denizin içinde. Sanki şurada bir şey var. Oraya doğru gidiyorum. Ha, tamam. <sighs> Eksilere doğru gidiyoruz. Daha da eksi. Eksi ne eksi? Çok fazla eksi. Bir etrafımıza bakalım. Yok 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 yok. Aha. Arkadaşlar orada bir şey mi var? Doğru mu gördüm? Yok arkadaşlar, doğru görmemişim. Ben eksiye doğru gitmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eksiye doğru gitmeye. Öyle ah, tam şöyle olacak herhalde. Aynen. Evet, şimdi güzel. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Daha fazla gidiyoruz. Eksi 400'e geldik. Hala bir adayla karşılaşmadık. Çok ayıp.
Hala gelmedik. Ve geldik mi? Geldik mi? Aha. Bir şey mi çarptık? Yok. Aha, bu sefer bir şey mi çarptık? Yok, yine çarpmamışız. Palikler. Neyse ben devam edeyim. Sürü balık var burada. Artık bu denizden çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Arkadaşlar sıkıldıysanız bu bölümü atlayabilirsiniz. Ne de olsa. Yani bu birazcık uzun sürecek gibi. Çünkü hala varmadık. Varmadık. Aa, vardık. Sonunda. Ah ya. Haydi. Arkadaşlar bence burada da arkadaşlar ben birazcık daha gideyim. Belki başka bir adayla da karşılaşırız. Burada bir aday olduğuna göre yakınlarda da bir şey olmaz bence. Aşağıda mızraklı boğulmuş var. Onu fark etmedim değil. Hala gelmedik. Hala gelmedik. Kaç blok öteye gittik ya. 1000 blok öteye gittik. Hala yok. Yok. İnat etti. Hala bir adayla karşılaşmadık. Ya da öyle şeyler. Hadi. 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 Güneşe doğru gidiyoruz. Güneşi de alacağız. Ha? Oh arkadaşlar sonunda kayaya vardık. Evet arkadaşlar ben şu tekneyi kıyıyorum.
Arkadaşlar sadece okuyorum. Sonunda kırılacak ama. Kırıldı kırıldı. Arkadaşlar siz boş verin bu tekneyi. Huş ormanına geldik. Huşları sevmediğim için. Buradan da çıkıyoruz. Ama burada da deniz var. Hayır, iskelet uyuyor. O kaç yol gittim, onlara geri dönemem. Ne kadar yol gittim ya. Onlara geri mi dönecekmişim? Evet, bu yasını da sevmedim. Arkadaşlar tekrar gidiyoruz. Şimdi aha, sonunda bir yer. Ama burada da huş var. Yok, bu da huş ormanıymış. Ha bak, şurada da bir yer var. En iyisi biz şu alanın etrafından dolaşalım. Evet arkadaşlar. Oo. Ya arkadaşlar ben artık çıkıyorum ya. Zaten yeterince odunumuz var. Bu arada arkadaşlar iskeletler bize sıkıyor. Fark etmedim diye. Arkadaşlar ben sabah mı yapsam acaba sizce? Bence sabah yapayım. Ya da kumun altına giyeyim. Herhangi bir şey ya. Dünyanın en iyi taktiği. Ne yapacağız şimdi? Şöyle şuraya yapma masası koyayım. Ne yapabiliyormuşuz? Kılıç yapayım. Bir de kazma yapayım. Aynen.
Çok da işe başka bir şey yapamıyormuşuz. Evet. Şimdi ne yapsak? Burada mı beklesek? Gidip öldürsek mi? Ama canımız çok az. Şöyle yiyelim. Abi görmez ki o. Aynen. Acaba madem kalsın. Full altı doğru. Gelin lan. Tahta kılıçla sizi indireyim. Tahta kılıç var. Bak. Şimdi çalışma masası, sen benimle gel. Çıkıyoruz artık çünkü birazcık daha canımız oldu ve tahta kılıcımız var. Ya da işe yarar bilmiyorum. Ama kendimizi savunmamız için muhtemelen yeterlidir. Şimdi ben de bana bulaşma. Ben de sana bulaşmayayım be. Arkadaşlar ben... Arkadaşlar bu arada buraya spawn point ben bağlayayım. Aynen. Aldığıma göre şöyle ben şuradan kazmaya başlıyorum. Şuradan kazmaya başlayayım ben. Dümdüz alta. Şu şeyi belki kaçacağız. Ama neyse. Üstü şu oluyor onun yerine, değil mi? Evet arkadaşlar, iniyoruz. İniyoruz. Bir sürü taşımız oluyor. Aa, kömür mü kıydım? Hemen bununla meşale yapıp aydınlatıp şu ikiye kıyıp buraya şey koyup taş kazma. Aynen, taş kazmaya geçişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle Ve kömürü de bulduk. İyiyiz. Evet arkadaşlar. Daha ilk şeyden kömür bulduk. Çok iyi. Ben şimdi nereden dalıyordum? Şuradan. Dalmaya devam edeyim. O tahta kazmaya. Bakayı da mı kırsam acaba ya? Yok. Sonra ihtiyacımız olursa kıyarız. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar galiba ben bir tam çok sevdiğim bir tane mod vardı. Görüp de sevdiğim. Onu yüklemeyi unutmuşum. O yüzden bir dahaki bölümde onu yükleyeyim herhalde. Olamaz, buldum. Ama spawn point'i buraya aldığım için tekrar doğdum. Gel lan adam sen. Ağzına vurayım böyle. Gelirseniz ağzınıza vurayım. Böyle olacak. Bana ne? Evet şimdi crafting masası biraz altta kaldı, farkındayım. Kaç taşımız var? 19 değil. Crafting masamızı burada yapıp burada çubuk da yapıp sopa. <clears throat> Tamam. Çubuk ve sopa da yap. Taş kılıç ve taş balta yapıyorum. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle yapmışım. Neyse. Şöyle kıvrak kıvrak hareket ederek evet yaklaştım. Bir dakika. Evet.
Öldüydüm, tamam. Evet arkadaşlar, zaten ben bu yeri çok sevmemiştim. O yüzden ben tek yer açılacağım. Söylediğim gibi yani ben bu yeri sevmedim. Hiç hoşuma gitmedi bu yer. Benim şeyim nerede? Eyvah kayıp. Lan salım nerede benim sal? Sal neredesin? Nerede olmak sen? Boş yer olmak. Ben tek yer yapmak çok önemli olmamak. Boş boş uğraşmamak, sela yemek. Ben tek yer yapmak. Aslında buraya gelmemek doğru. Keşke buraya gelmeseydim olmak. Burası çok kötü olmak. Sen de gel bakayım. Tek yer yolculuğa açılıyoruz. Nereye bin? Evet. Hangisi şey oluyor diyor ya? Evet, ben şu tarafa doğru gideceğim. Oh ya, sonunda. Neyse, bu da olur. Çam ağaçlarını da seveyim ben. Bir de ormanın içinde ev yapıyormuşuz. Nasıl görünüyordu değil mi? Çok iyi görünüyordu bence. Oyun kahsi. Lan kıyılsana. Kıyıldın mı? Ha, kıyılmış. Evet arkadaşlar. Ben şuradan çıkıp şuradan ağaçları kıymaya başlayayım. Kıy, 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 kıy. Evet. Kıy, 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 kıy. Birazcık daha kıyayım. Birazcık daha kıyayım.
Boşver. Ah, bunlar varken neden onları kırayım? Oh ya, sonunda sevdiğim ağaçların oraya geldim. Arkadaşlar, hangileriniz meşe ağaçlarını seviyor? Yoruma yazabilir misiniz? Ben çok severim meşe ağaçlarını. En sevdiğim odun türüdür. İkincisi zaten çam. Üçüncüsü koyu meşe herhalde. Dördüncüsü <laughs> kaldım. En sonuncusu bu iş biliyorum. Dördüncüsünü da. Ha, dördüncüsü şey ya, şey. Hani şu lamaların çok çıktığı bir yol var ya. Oradaki ağaçlar. Altıncısı işte şu ormanlardaki ağaçlar. Yedincisi ise en sevmediğim huş. Kuşlardan nefret edeyim. Demeyeyim, sevmiyorum ya. Aha. Hemen kıyıyorum. Kıydım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle. Şurada kıydıktan sonra ikili ağaçı da kıydığımıza göre bayağı bir odunumuz oldu. Şu an ev yapacak yeri ayarlıyorum aslında ben. Ah, orada bir şey gördüm sanki. Gezgin tüccar mıydı o? Orada mavi bir şey vardı da. Aa, evet, gezgin tüccar. Oo arkadaşlar, direkt maden bulduk desenize. Hadi. Oh. Ben bir eğilerek şuraya bir bakayım. Ne varmış ne yokmuş. Ben şuradan bir inmeye başlayayım. Arkadaşlar ben bu arada şunları çevireceğim ya.
Nereden? Aha. Aha buldum. Tamam, çevirdim. Şimdi ise şöyle. Ben de şöyle. Aynen. Evet arkadaşlar, ilk demirimizi bulduk. Bir tane daha aldık. Bir taneymiş zaten. Çok üzücü. Aa, birazcık daha kömür kıyayım. İyi. Meşe teknesiyle mi kıracağız? Meşe teknesini kömüre mi geçeceğiz? Nasıl yapacağız o işi? Ne düşünüyorum acaba ya? Taş. Bir sen de önümden çekil. Zaten yani. Durumum belli. Meşe teknesiyle kömür kırmaya çalışıyorum. Ne kadar mantıklı değil mi? Kömür kıyılmaz ama meşe teknesi kıyılır. Evet, şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi birazcık meşale yapacağım. 12. Arkadaşlar bu arada videonun süresi kaç dakika olmuş? Oo arkadaşlar 25 dakika olmuş. Maya'nın devamını öbür bölümde keşfedeyiz. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Yorumlara da istediğiniz oyunu oynamamı istediğiniz oyunu yazabilirsiniz.